Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz B T C ve güncel piyasa yorumlaması ile ilgili bir video olacak arkadaşlar. Birkaç gündür rahatsızdım. Rahatsızlığımdan dolayı sizlere video çekemedim, bilgi paylaşamadım. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Şimdi biraz daha iyiyim ve sizlere bilgilendirme amaçlı videoyu tekrar çekmeye başladım. Şimdi arkadaşlar burada B T C'ye bir genel olarak bakalım. B T C ne yaptı? Biz zaten düşeceğini daha öncesinden yorumlamıştık ve demiştik ki B T C üç günlükte çizmiş olduğu trend altında kapanış gerçekleştirirse ışıkları kapatırız, çekirdeklerimizi alır, çitlemeye başlarız. Bu fiyat kaçtı? elli sekiz bin dolar rakamıydı arkadaşlar. elli sekiz bin dolar, elli dokuz bin dolar civarında biz zaten pozisyonlarımızı stop etmiş, aşağıya düşüşü bekliyorduk. Düşüşün tepki alma ihtimali olan yer kırk iki bin dokuz yüzdü ama daha aşağıya bir iğne kırk iki bin lira kadar bir iğne bıraktılar. Çok tehlikeli, çok pis bir oyun döndü. Küçükten büyüğe bütün long pozisyonları, short pozisyonları da hepsini patlattılar. Yani burada short poz açabilen var mıdır bilmiyorum ama burada sonuç olarak şuna değinmek istiyorum. Bu oyun artık borsaların, yani bu bir oyunsa tabii ki de bana göre bir oyun. Bu oyun artık borsaların oyuncağı oldu. Tamamen borsaların elinde arkadaşlar. Bu yüzden lütfen sizden ricam kaldıraçtan uzak durun. Kaldıraçtan uzak durmadığınız sürece bir kazanırsınız, iki kazanırsınız, üç kazanırsınız ama eninde sonunda kaybeden taraf yine siz olursunuz. Çünkü kazanma hırsıyla devam ettiğiniz bu oyunda kazandıkça daha fazlasını basacaksınız ve kaldıraçtan bir gün bu kazanma hırsı sizin kaybetmenize neden olacak. Şimdi burada B T C'yi de genel uyarımızdan sonra bir yorumlamaya devam edelim. Burada yapmış olduğu hareket dört saatlikte uyumsuzluklar göstermiş olmasına rağmen dört saatlikte ufak bir M formasyonu mevcut. M formasyonunun hedefi kırk altı bin yüz dolar arkadaşlar. Daha aşağıda, yani eğer burası bir ölü kedi ise, tabi burasının bir ölü kedi olup olmadığına da nereden bakacak olursak sıfır beş Fibonacci ile altmış bir sekiz Fibonacci aralığından burasının dönmesini beklersin. Yani burası bir ölü kedi diyebiliriz arkadaşlar. sıfır beşi bile geçememiş. Burada formasyon yok. Yani yükselişle ilgili, yani yükselişle ilgili bize bir formasyon bize göstermiyor. Öncelikle dört saatlikte bu trendi net bir şekilde kırması lazım ki bize güven verebilsin. Burada benim aklıma gelen farklı senaryolar var. Haber kanallarını incelediğim zaman Binance'in bir milyar dolarlık büyüme programı ve Animoca Brands'la birlikte Binance Smart Chain ağında oyunları desteklemek için iki yüz milyon dolarlık bir yatırım programı başlattıklarını görüyorum.
Ve sonrasında da çok fazla Metaverse üzerindeki arazi satışlarının son otuz günde iki yüz elli milyon dolar hacme ulaşarak rekor kırdığını görüyorum haberlerde. Ve yine geçtiğimiz haftanın N F T satış hacminin üç yüz milyon dolara ulaştığını görüyorum. Yani burada insanlar B T C'nin düşmesine rağmen, B T C'nin sert hareket etmesine, aşağıya doğru düşüp altcoin'leri de beraberinde düşürmesine rağmen insanların Metaverse alanına ve oyun projelerine hala giriş yaptığını, yani bu akımın hala devam ettiğini görüyorum. Bu akım devam ediyorsa da biz de bu akımda yerimizi ufak ufak risklerden korunarak almamızı ben öneriyorum. Ben kendi adıma alacağım. Şimdi burada fırsatlar nerelerde var? Fırsatlara bakacak olursak öncelikle bizim lokomotifimiz olan Ethereum'a bakmamız lazım. Şimdi Ethereum B T C paritesine baktığımız zaman Ethereum B T C paritesinde Ethereum higher high'ını kırdı arkadaşlar ve hatta retest konumunda gibi gözüküyor. Tabi biraz daha çok hafif böyle aşağıya bir salınım gerçekleştirebilir, yani şuralara kadar falan. sekiz bin, seksen üç bin satoshilere kadar bir retest gerçekleştirebilir. Burada aklıma gelen şu, burada devasa bir W var. Bakın bu W'nin kırılımı, retesti yukarıyalara doğru çok büyük hedeflere götürür Ethereum'u. Ethereum neydi? Altcoin'lerin işaret fişeğiydi. Yani altcoin'leri götüren bir pariteydi. Ethereum'un gitmesi demek bir Bitcoin karşısında güçlenmesi demek altcoin'leri de beraberinde götüreceği anlamına gelir Bitcoin fiyatlanmasa bile. Çünkü zaten burada söz konusu olan güçlenme Bitcoin'e karşı. Burada Ethereum'un yapmış olduğu bu hareket iki bin on yedi yılında B T C'nin düşmesine rağmen E T H B T C paritesinde higher high'ını kırıp altcoin'lerle beraber bir altcoin boğa sezonu yaşattığını ben hatırlıyorum. Çünkü o zamanlar ben piyasadaydım. Burada bu yaptığı hareket bana da şu anda yapacağı hareketi andırıyor. Yani oradaki hareketi andırıyor. Bu hareketi tekrar edebilir Ethereum. Bitcoin aşağıya doğru sert hareket etmesine rağmen Ethereum B T C paritesi de hafif aşağı yöneldi ama tekrardan eski yerine geldi. Hatta daha bile üstüne çıktı. Ethereum dominansa bakacak olursak Ethereum dominans da aynı şekilde higher high'ını kırmış durumda. Burada amaç altcoin'leri ezerek sizleri altcoin'lerden uzaklaştırmak. Burada çok güzel formasyonlar var. Yani hem boğa bayrağı görebilirsiniz hem de yani burada W görebilirsiniz, çanak kutlar görebilirsiniz. Burada bir kamyon formasyon var. Bu Ethereum ve Ethereum'un bize işaret ettiği altcoin'lerle beraber çok güzel bir fırsat sunuyor aslında Bitcoin düşse bile. Tabi Bitcoin aşağıya çok sert hareket ederse altcoin'lerin de aşağıya çok sert hareket etmesi çok normal olur arkadaşlar. Burada önemli olan altcoin'ler aşağıya hareket ettikçe pozisyonlara ekleme yaparak ufak ufak pozisyonlarla kar etmeyi planlayabilmek. Büyük paralarla girip bir kere de ben yüzde üç yüz, yüzde beş yüz vuracağım mantalitesiyle değil de zaten oyun her zaman böyle oynanıyor. Böyle oynayanlar da yani büyük parayla girip işte ben yüzde yirmi on kazanacağıma, ufak parayla yüzde yirmi, yüzde on kazanacağıma büyük parayla yüzde yirmi, yüzde on, yüzde elli, yüzde yüz neyse kazanayım, bir anda zengin olayım hayaliyle girdikleri için yatırımcılar, insanlar genelde kayıp ediyorlar paralarını. Burada önemli olan Müthiş bir retest de görüyorum burada. Burada önemli olan ufak paralarla Ethereum ekosistemine ilk önce odaklanmak. Ethereum ekosisteminde ne var arkadaşlar? Matic. Matic'e bir bakalım. Matic burada ne yapıyor? Matic öncelikle günlükte çizmiş olduğu trende şöyle bir bakacak olursak çizmiş olduğu trend şöyle bir trend çizilebilir. Hatta şöyle biraz daha böyle daha iğnenin ucundan da bir trend atılabilir. Böyle bir trend çizilebilir. Bu trende bile daha retest atmamış bir. İkincisi burada. Şimdi burada Matic'e logaritmik olarak bakalım. Matic yükselişini çok güzel bir şekilde logaritmik olarak devam ettiriyor. Parabolik bir yükseliş, güzel bir yükseliş. Destekleri alıyor trendten ve Ethereum'la beraber yükselişine devam ediyor. High Icon'ı kırmak istiyor. Çanak kulp var, W formasyonları var. Güzel formasyonlar var. Şu anda da Bollinger orta band desteğine tutunmak istiyor. Aynı zamanda burada benim hani bir tık böyle uyum, olumsuz olarak görebileceğim sadece R S I desteğini kırmış olması aşağıya doğru ama Ethereum'un yukarıya doğru hareketi Matic'i de bir beraberinde götürecektir diye düşünüyorum. Yani burada Matic aslında daha temiz bir grafikte açalım. Burada devasa bir çanak kulp var arkadaşlar. Bu çanak kulbu tabii ki de görenler, bilenler değerlendirecek. Bu çanak kulbu değerlendirmek herkesin de harcı değil. Şimdi burada ciddi anlamda güzel bir çanak kulp mevcut Matic'te. Bu çanak kulp kırılırsa, yani burada demek istediğim şu: iki yirmi kırılırsa günlükte, hatta ben üç günlük kapanış beklerim ama günlükte de kırılırsa çok olumlu olur. Kırıldığı anda tabii bu, bu pozisyonda şimdiden de yerinizi alabilirsiniz. Yukarıya doğru müthiş bir fiyatlama olabilir. üç yetmiş beşlere kadar kendisinin bir fiyatlanması söz konusu olabilir. Onun haricinde de bir bakalım fiyat oralara denk gelen böyle anlamlı mantıklı fiyatlar var mı? Evet. O üç doksan yedi üç yetmiş beş bandına kadar bir fiyatlanma olabilir. Kendisi zaten ciddi anlamda bir yandan da fiyatlanmış gibi gözüken bir parite ama Ethereum'un yukarı doğru gittiği dünyada, Ethereum'un dominansını kırdığı dünyada ciddi anlamda fiyatlanmaya devam edecektir. İlk durabilme ihtimali olan yer iki altmış beştir. Sonrasında üç kırktır. Buradaki pariteleri değerlendirmenizi ben sizin öneriyorum arkadaşlar. Genelde Ethereum ekosistemine bakmaya çalışacağım. Burada da bizim al yazdığımız, kendimize plan uyguladığımız yeri görüyorsunuz. Tam olarak nokta atışı dibi vurmuşuz. Şimdi Matic B T C paritesinde de baktığımızda burada da kendisi daha yolun başında gibi duruyor. Aynı zamanda bir boğa, boğa formasyonu var. Boğa bayrak formasyonu var. Yani nereden çizerseniz çizin bulunmuş olduğu trendi kırdı. Yani buradan da çizseniz, buradan da çizseniz bulunmuş olduğu günlükte trendi kırdı. Ve buradan artık W'lar var. Dediğim gibi yine burada da W'ları var. E, çanak kulpları var. Tobosu var. Bir sürü formasyonu var. Bunun böyle güzel gözükmesinin sebebi Ethereum arkadaşlar. Şimdi bir diğer pariteye gelelim. Bu paritede Balancer, yani bal arkadaşlar. Kendisinin teknolojisinin ne olduğunu anlattığımız videoda var kanalımızda. Bu videoyu da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi ben buna Fibonacci çekeceğim. sıfır yetmiş sekiz altı seksen sekiz altı nerede diye bakacağım ama yani seksen sekiz altının da altında olduğunu zaten buradan Fibonacci çekmeden görebiliyorum. Yani parite bağırıyor.
Beni al diye bağırıyor. Bal B T C paritesi ve ciddi uyumsuzluklar mevcut. Pozitif anlamda özellikle M A C D'de uyumsuzluk mevcut ve onaylanmış durumda. R S I'de tam tersi bir negatif uyumsuzluk mevcut. Ve ben burada bir işaret görüyorum. En kötü ihtimalle dört bin dört yüz Satoshi'ye çıkma ihtimali ve size yüzde elli kar verme ihtimalini garanti olarak bu videoda size söylüyorum. Tabi yatırım tavsiyesi değil ama benim videolarımı uzun süredir izleyen arkadaşlarım varsa dediklerimin ne anlama geldiğini çok iyi biliyordur arkadaşlar. Şimdi burada da yani sadece şuradaki W'yu bile yapsa devasa paralar kazandırır. Tabi burada buradaki W'de yapması zaman alabilir ama Ethereum'un dominansının yükseldiği dünyada, ki şu anda o dünyanın içerisindeyiz. Ethereum'un dominansının yükseldiği dünyada Matic, Balancer ve bakmaya da göstermeye de devam edeceğim. Özellikle DeFi alanında, e, ve bunları hedgeleyen projeler anlamında bu projede çok iyi gözüküyor. Biraz hızlanalım yoksa video çok uzun olacak arkadaşlar. Buradan Comp'a geçmek istiyorum. Comp B T C paritesine öncesinde bakalım, sonrasında U S D T paritesine bakarız. Comp B T C paritesinde de kendisinin trendini kırdığını, kırdığı trende defalarca retest attığını ve Ethereum'dan gerçekten havai fişek beklediğini görüyorum. Net bir şekilde R S I'de uyumsuzluğu var. Pozitif anlamda M A C D'de uyumsuzluğu var. Pozitif anlamda bağırıyor. Beni niye almıyorsun? Beni ne zaman alacaksın diye. Yani böyle ölü pariteleri almadığınız zaman ondan sonra arkasından yükselince alayım mı diye sorarsınız arkadaşlar. Lütfen ufak ufak değerlendirin ama bunlar cebinizde olsun bu düşüşleri değerlendirmek adına. Yani seksen sekiz altının bile altında gezen bir parite, çok güzel bir proje. Aynı şekilde Compound, yani Comp nedir videosu da kanalımızda mevcut. Oradan açıp teknolojisine de bakabilirsiniz. Burada W varmış, çalışmamış. Bu B T C'nin sert hareketinden dolayıdır. Burada sert hareket etmiş, aşağıya bir W daha var, yine çalışmamış ve aşağıya bir salınım gerçekleştirmiş ve şimdi trendini kırmış gibi gözüküyor kendisi. Burada şimdi dolar paritesine bakacak olursak dolar paritesinde de kendisi seksen sekiz altının bile altına sarkmış durumda. Şu anda yüz doksan beş dolar. Yani bu şu, şu dipte arkadaşlar. Yani bu coin'i buradan almazsanız, ben size şimdiden söylüyorum. Bu coin'i buradan almazsanız ufak bir miktarda olsa bu coin böyle gider. Sonra burada siz bakmaya başlarsınız. İnternete yazarsınız comp nedir? Ya da altı yüzleri bile boş verin. üç yüz elli olduğunda, iki yüz elli olduğunda, dört yüz olduğunda neyse internete yazmaya başlarsınız. Comp nedir? İşte alınır mı? Nereye gider comp? Yani bu soruları yazmaya başlarsınız YouTube'a. İşte birileri bize video çeksin de biz de comp alalım. Nereye gider? Ne kadar para kazanabiliriz? Mantığıyla aramaya başlarsınız. O yüzden böyle düşmüş pariteleri şimdiden almanız gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda değerlendirebilin. Yani hedefleri çok yüksek. bin iki yüz dolarlara kadar hedefleri var. Burada yapmış olduğu cycle'ı tekrar yapmış olma, yapacak olma ihtimali var. Ve bulunduğu konum itibariyle şu anda da bir destekte oturuyor. Hani ufak ufak da olsa bunları değerlendirin yani.
Yani cüzdanınıza göre tabii bu ufak olan miktar değişir ama küçük miktarlarla bunlara bakarsanız kendisinin en azından karı kaçırmamış olursunuz. Yani bu kadar düşmüş olan pariteyi alın. Gidip de manayı, sandı işte yani şunu, şunu almanın anlamı yok yani. Tamam, bu da düzeltmeyemiş ama buradan buraya hayvan gibi yükselirken bunu almayacaktınız. Biz mana videosu çekerken çok düşüktü fiyatı. Bakın burada çek, size göstermişiz alacağınız yeri. elli centmiş yani. Yani burada manayı burada almayan adam burada sormasın ben mana alayım mı, mana nereye gider diye. Siz projeleri hata yapıyorsunuz. Tabi hepiniz değil. Projeleri yükselince almak istiyorsunuz. Projeler yerde sürünürken almanız gerekiyor. O projenin iyi olup olmadığını araştırmanız gerekiyor. Zaten kanalımızı biz bu yüzden açtık. Bu coin'in teknolojisi nedir diye seri başlattık. Size teknolojisini anlatıyoruz. Temel teknik anlamdaki verilerini anlatıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani böyle güzel projelerin olduğu videolarımız var. Hepsi güzel aslında. Çünkü ayrışmış projeler, ayrışmış videolar. Hani bunları izlerseniz düşmüş pariteleri toplama şansınız olur. Zaten bu seriyle ilgili videoları da üçlü dörtlü halinde, yani üçlü dörtlü coinler halinde tekrardan bir destek hedef, yani destek direnç ve hedef anlamında bir güncelleme yapacağım bu videolara da. Şimdi bu videoyu bitirmeden önce biliyorsunuz ki ön satıştan koloni aldık arkadaşlar. Şahsen ben aldım ve birçok e, takipçinin YouTube'dan aldığını biliyorum. Kendisi M E X C Global borsasında listelenecek. M E X C Global borsasında listelenmeden önce ne yapmanız gerekiyor? Doğal olarak burada üyelik açmanız gerekiyor ki aldığınız koloni lablarınızı satabilin. Satabilmeniz için de biliyorsunuz ki buraya üye, üye olmanız gerekiyor. Kendisini buraya üye olursanız bir diğer avantajı da ne? Burada ben size listeleme haberlerini de açalım. Burada Scotty Beam de var arkadaşlar. Scotty Beam de burada listelenecek. Şu anda Scotty Beam alanların da olduğunu biliyorum. Benim elimde de var. altı Aralık'ta on sekizde Türkiye saatiyle alım satım Scotty Beam'in de açılacak. Elinde Scotty Beam olan arkadaşlarım ister trade etmek, ister satmak ya da ister almak mantığıyla yine bu borsa aracılığıyla Scotty Beam alabilir. Onun haricinde tekrardan koloniye gelecek olursak burada da koloninin şu anda kendisi üzerinde kendi borsa tokeni ile, yani M E X C tokeni ile bir launchpad'i var ama e, son günü bugün altı Aralık olduğundan dolayı hani onu size boşu boşuna anlatıp vaktinizi çalmak istemiyorum. Burada sadece koloninin listelenme haberini size göstermek iste-, istiyorum. Şöyle yapalım. Burada Launchpad'de koloninin olduğunu ve listelenme zamanının on ikinci ayın sekizi saat dörtte olduğunu burada görebiliyorsunuz. Yani biz ön satıştan katıldığımız coinleri aldığımız zaman bu borsaya gönderip isteyenler elinden çıkartabilecekler. İsteyenler de buradan ilave de yapabilirler ya da trade de yapabilirler. Bu borsaya kayıt olmayan ya da bu borsaya üyeliği olmayan arkadaşlarım varsa bu borsaya kayıt linkini ben videonun altında bırakacağım arkadaşlar. Oradaki linkten rahat bir şekilde borsaya kayıt olup K Y C'nizi tabii ki de yapmanız gerekiyor. K Y C'nizi yapıp alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. M E X C borsası nedir, güvenilir mi diye soracak olursanız M E X C borsası çok eski olmamakla birlikte yeni bir borsa.
Kendisi genelde yeni olan projeleri listelemeye çalışıyor. Yani burada bir Gate nokta i o, KuCoin gibi ayrıcalığı da mevcut. Yeni olan projeleri listelediği zaman ne oluyor? Bu sizin için, bizler için de aslında bir avantaj oluyor. Yani büyük borsalara girmeden önce coinleri ön satıştan alamasak bile bu tarz orta halli borsalardan alabilme şansımız oluyor. Tabii ki de gelişmekte olan bir borsa, gelişeceğini düşündüğüm bir borsa olduğundan dolayı ben de üye oldum. Aynı zamanda ön satıştan aldığım projeleri de kendisinin de listelemesi mümkün olduğundan dolayı, bundan sonraki projelerden de bahsediyorum. Listelemesi mümkün olduğundan dolayı ben bu borsaya da üye oldum. Sizler de isterseniz üye olabilirsiniz. Ee, ön satıştan aldığınız kolonilerinizde yine dediğim gibi bu borsa üzerinden alım satım yaparak para kazanabilirsiniz. Epeydir Dana'ya değinmiyorduk burada. Dana'ya da bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar Dana sıfır altmış bir sekiz desteğine oturmuş durumda. Aslında biraz daha aşağılarda destek beş nokta yirmi altı dolar ama buralardan kendisi ciddi anlamda değerlendirilebilir. R S I'de çok net pozitif uyumsuzluklar var ve onaylandı. M A C D'de çok net pozitif uyumsuzluklar var ve onaylandı. Burada kendisi Bollinger orta desteğini kırmak istiyor. Onun üzerine kapatırsa çok güzel olur dört saatlikte. Ama ne olursa olsun altmış bir sekiz kendisi için alım için güzel bir alandır. Ve sonrasında aşağıda destek olarak üç dolar kırk sent desteği mevcuttur. Buradan alan arkadaşlarım bir kademe daha aşağıdan satın alabilme ihtimalleri, hatta iki kademe daha aşağıdan satın alma planlaması yaparak satın almalılar. Yukarıya doğru hedefleri ilk önce yedi buçuk, dokuz, on bir, on dört kırk ve on altı dolardır. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım kendisini değerlendirebilirler. Ayrıca Dana token'in yani Ardana'nın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarım için yine kanalımızda Ardana Coin nedir videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz, tekrar ediyorum, hasta olduğum için iki üç gündür size video atamadım. Bu video biraz uzun oldu. Bundan sonra yine her gün düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında Twitter, Telegram ve Discord linklerimiz mevcut. Bu linklere tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.